İşte bak kaçacak halim yok. Ne olur daha fazla utandırma beni, git.
Gitmeyeceğim. Zaten başka bir işim de yok benim şu an. Sen rahat olur musun?
Han Bey, buyurun lütfen.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Buyurun lütfen. Sizi biraz tanıyabilir miyim?
Formu doldurdum. Gerekli bilgiler orada var. Başka ne öğrenmek istiyorsunuz?
Daha önce herhangi bir terapi almış mıydınız?
Hayır, bu ilk. Hiç ihtiyaç duymadım daha önce. Şimdi de duymuyorum. Eşimin ısrarıyla geldim. Kendisi dışarıda veli toplantısına gelmiş gibi beni bekliyor.
Sizce neden böyle bir şey istedi sizden?
Bir sorunum yok benim. Mutluyum ben. Onun sorun ettiği şeyler var bir tek.
Peki, o zaman eşinizin sorun ettiği şeyleri konuşalım.
Çöp topluyorum ben. Kağıt, ıvır zıvır işte. Bu. Bütün mesele bu.
Devam edin. Dinliyorum sizi.
Dinlemiyorsunuz. Yargılıyorsunuz.
Yargılanmış gibi mi hissediyorsunuz?
Ne bu böyle, şaka mı? Sabaha kadar benim cümlelerimi soru haline getirip bana geri mi sektireceksiniz? Ha?
Çöp topluyorum dediniz. Biraz daha anlatır mısınız?
Ne anlatayım? Topluyorum işte. Pisliğin, atık şeylerin içine girmek bana iyi geliyor. Rahatlıyorum. Kimseye bir zararım yok. Ama işte karım bunu iğrenç buluyor.
Öyle mi dedi size? O kelimeyi mi kullandı?
Öyle demedi. Ama öyleymişim gibi baktı. Aynı diğerleri gibi.
Diğerleri kim?
Siz, karım, karımdan öncekiler, öğretmenim, okuldakiler, hayattakiler, hepiniz. Bizden olmayan herkes.
Peki biz dediğiniz kim?
Siz hiç sevmediğiniz, nefret ettiğiniz biriyle yaşamak zorunda kaldınız mı? Hapishanede uyandınız mı hiç? Dışarıdan size ne kadar sessiz, hiç konuşmuyor derlerken, kafanızdaki seslerden sağır olduğunuz oldu mu hiç? Her gün kabustan uyanır gibi uyanıp, onun bir kabus değil, hayatınızın kendisi olduğunu anladınız mı hiç?
Gülben, konuşabilir miyiz? Gülben, ben sana çok önemli bir şey söylemek istiyorum. Biliyorum bak, belki çok geciktim. Belki kızgınsındır. Belki de yorgunsundur ama ben anlatmak istiyorum. Yani eğer izin verirsen sen de. Çünkü ben...
Anladım Gülben. Sonunda anladım. Yani eğer e, konuşabilirsek...
Konuşamayız.
Neden?
Çünkü sen aslında yoksun. Yukarıda bıraktım seni ben.
Yukarısı, Gülben Esra'yı diyorsan sen onu çok yanlış anladın. Ben arkadaşça bir yardım için gittim.
Yok. Ben Esra'yı demiyorum. Bir üstünü diyorum.
Bir üstü mü? Ne var ki orada?
Çöp var Esat. Çöpler var. Sen de oradasın işte. Yoksun.
Peki siz hayattaki tek umudunuza, sizi kurtaracak olana sırtınızı dönüp gitmek zorunda kaldınız mı hiç? Kısaca doktor, siz hiç kendi kendinizin cehennemi oldunuz mu? Ben o cehenneme İnci'yi aldım şimdi. Bir süre birlikte yanacağız orada. Ama sonra
Sonra
hep olan şey olacak.
ne olacak?
Herkes gidecek. Biz kalacağız.
Terk edileceğinizi mi düşünüyorsunuz?
Düşünüyor muyum?
Kuşlar içimden düşümden uçmuş, yani derinden derinden. Dostlar kafamdan yaşamdan kaçmış, yani derinden derinden. Aşklar savaşlar şiirden çıkmış, yani derinden derinden. Kadınlar çocuklar hayattan göçermiş, yani derinden derinden. Adamlar babamlar ölürmüş derinde, yani derinden derinden. İnsan özünden düşermiş bazen, yani derinden derinden.
Küçük bir çocukken içim çok sıcaktı, yani derinden derinden. Allah yukarıda ve toprak sıcaktı, yani derinden derinden. Dünya dönerdi ya ben de dönerdim, yani derinden derinden. Annem gülerdi ya ben de gülerdim, yani derinden derinden. Bugünlerde ruhumda korkunç bir ur var, derinlerde sinmiş, semirmiş bir sansar, sönmüş, tükenmiş bir bitmiş bir sancak, yani derinden derinden. Yüzümde şu nursuz geceyi utandır, ruhum cevap ver, karanlıkta saldır, manyak bir asi gibi sapla mızrak, yani derin.